Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Günümüz ve gecemiz hayırlı olsun efendim. Bugün çok önemli bir gece. İslam aleminin tümünü ilgilendiren, çok faziletli, çok kıymetli, değeri, kıymeti çok fazla olan bir gece, bir gün. Efendim bugün Arefe günü. Arefe aslında Kurban Bayramı içinde, Ramazan Bayramı içinde kullanılan, yani bayramdan bir önceki gün anlamında kullanılan bir tabir olmakla beraber Arefe, Arafat'la da bağlantılı olduğu için efendim Kurban Bayramı için daha çok kullanılan bir sıfat olduğunu söyleyelim. Şimdiden bayramınızı kutluyoruz. Efendim bayramınız mübarek olsun, hayırlar getirsin. Sevgi, birlik, beraberlik, kardeşlik duygularını kabartan, bizi bir araya getiren, bizi birleştiren, ayrı gayri kenara ittiren, selamlaşmayı öğreten, merhameti öğreten, tebessümü öğreten, efendim mezar alemindekiden tutunuz yaşam dünyasına, yaşama kadar olan herkesi ilgilendiren bir vakit şu anda içinde bulunduğumuz Arefe günü. Arefe günü her ne kadar kurbanla biz biraz daha fazla anıyor isek de ki hicretin ikinci yılında kurban vacip kılınmaya başlandı. Peygamberimiz her yıl vefat edinceye kadar kurban kesmeye devam etti. Fakirlere kurban etini dağıtmak niyetiyle. Ama Arefe'nin bir başka özelliği var. Şu anda dünyanın diğer bir tarafında Mekke-i Mükerreme'de milyonlarca insan, milyonlarca insan Arafat meydanında, çadırların içerisinde, efendim Cebelür Rahmet dediğimiz Rahmet Tepesi'nin orada bir arada bulunuyorlar. Üzerlerinde ihram var, hava sıcak böyle efendim ellerinden geldiği kadarla herkese selamlaşıyorlar, sularını paylaşıyorlar, yemeklerini paylaşıyorlar. Arafat meydanında Hazreti Peygamber'in dün efendim hitabesini yaptığı ve İslam'ın evrensel ilkelerini, işte faizin tümünü ayaklarımın altına alıyorum, kan davalarını ayakları altına alıyorum, köleciliği ayakları altına alıyorum. Efendim insanı diğer insana üstün kılmaya gayret eden bütün despot anlayışların tümünü ayaklarımın altına alıyorum dediği ve İslam'ın o evrensel ilkelerini her çağa, her düzene, her yere, her nizama, her ırka, her coğrafyaya uygulanabilir olan prensiplerini haykırdı ve ilan ettiği o günleri hatırlamak için orada şu anda Arafat Meydanı'nda milyonlar, onlardan dua isteyin. Şu anda belki hacca gidemeyenler vardır. Bizim gibi biz de buradayız şu anda. Ama oradaki yakınlarımızı aramalıyız. Onlardan dua istemeliyiz. Dualarını almalıyız. Günümüzü ve gecemizi efendim bu geceyi özellikle daha ihya edebilmek için Arafat ile birleştirmek için elimizden gelen gayreti göstermek zorundayız. Hac İslam'ın en büyük ibadetlerinden, ritüellerinden biridir.
Basite alınmasın. Müslümanların tümünün beynelmilel bir konferansıdır. Yani cumadan cumaya yerel manada insanlar bir araya geliyor camide. Bir efendim federasyon, bir efendim bir toplantı, bir hani kurumlar, federasyonlar toplanır ya kendilerini takdim etmek için. Burada İslami bir takdim vardır. Bütün o kurumların üzerinde, dinin öyle özelliği o, bütün kurumların üzerinde, bütün anlayışların üzerinde despot olmayan ama birleştiren, bir araya getiren en muhteşem hadisedir, çağrıdır İslam. Ve Hazreti Peygamber orada işte bu veda hutbesiyle bunu anlattı ve bize muhteşem bir din bıraktı. Bir daha altını çizerek söylüyorum. Bu din Arap'ın, şunun bunun dini değil, İslam bütün insanlığın dinidir. Nefes alan, insanım diyen hangi ırka, hangi coğrafyaya, hangi dile sahip olursa olsun bütün insanlığın tümünün ortak dininin adı İslam'dır. Onun için Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde ey Araplar veya ey falancalar diye bir ayet bulamazsınız. Ey yuhennâs, ey insanlar, ey yaratılmış olanlar, ey kul olanlar, Allah'a kul olanlar diye hitabeler vardır. Efendim Ramazan ayınızı, Kurban Bayramınızı gönülden içtenlikle bir daha kutluyorum. Efendim gönlümüz mübarek olsun, gözünüz mübarek olsun. Şu anda Arafat'ta bulunan, geceleyen, gündüzleyen ve efendim akşam Arafat bittikten sonra Müzdelife'ye, oradan Mina'ya yürüyecek olan milyonlarca insan, tek bir yürek, tek bir isim, tek bir heyecan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd ki zaten biz Arefe gününün birinci günü, Arefe gününün birinci günden itibaren efendim teşrik tekbirlerine başladık. Sabah namazında başladık. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vacip olan bir tekbir. Kadın ve erkek her namazdan sonra Kurban Bayramı'nın dördüncü gününe kadar efendim bu devam edecek. İkindi dahil 23 vakit vacip olan bir tekbirdir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Efendim beraberce tercümesine de bakalım bunu. Allahu Ekber en büyük olan Allah'tır. Allah her şeyden daha büyük, daha yüce, daha mukaddes, daha kıymetli, daha değerli. Kulluk ancak kendisine yapılır. Bütün kullukların merkezi Allah'tır Celle Celaluhu. Biz kula kul olmayız. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dedik onu zaten. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz dedik ya Rabbiye. Rabbimize imanımızı ilan ettik, tazeledik. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Hamd Ancak ve ancak Allah'a aittir. İşte hamd çok önemli. Bazen soruyor gençler, hocam neden her namazda Fatiha okuyoruz? Sadece Fatiha okumuyoruz ki, başta Fatiha ile açıyoruz. Çünkü Fatiha'nın ismi açış demektir, açılış demektir. Ve Fatiha'nın en büyük özelliği Kur'an'ın tümünün bir özeti mahiyetindedir. Özellikle İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. İmanının ilanı ve şirkin bütün tortularını yok etmek demektir. Bir mümin şirkin içinde olamaz, bir mümin tereddüdün içinde olamaz. Bir mümin dinine bağlıdır, dininin gereğini yerine getirir. İnanmayan inanmaz, keyfine isterse onu yapar. Ama iman eden kişiye herkes saygı duymak zorunda ve iman eden kişinin kırmızı çizgilerine dokunmamaya gayret etmek zorundadır. Bu imanın bir gereğidir. Bu bayram vesilesiyle bunu da yeniden hatırlamış olalım inşallah efendim.